Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ikinci el albea modellerini ve fiyatlarına bu videomuzla beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Ekranda ikinci el albea araçlarımızın modellerini ve fiyatlarını görmektesiniz. Tabii ki fiyatlar güncellenecektir, artabilir, azalabilir. Güncel fiyatlar için sahibinden.com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Burada aracın kullanılmışlık durumuna, kilometresine, değişen parçalarına göre fiyatları değişkenlik gösteriyor. Güncel fiyatlara detaylı olarak tüm araçların fotoğraflarını vesaire özelliklerine sahibinden.com tarzındaki internet sitelerinden erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.